Evet. Şu an hepinizin burada olduğunu biliyorum. Saplar. Böyle bir o video ne bileyim bana garip geldi. Fazla cute. Sevmem bu kadar cute cute şeyleri.
Bir daha hisseder miyim diyordum böyle bir aşkı. Uyanıp gündüze gülerek diyebilmekmiş günaydın.
Herkese selam. Video çekmeye devam. Evet. Bugünkü videomuzda yalnız bu açılı da artık ben çok fazla yapmaya başladım sanırım. Evet. Elime ne geçiyorsa artık bunu yaparak da ben de bilmiyorum. Neyse. Bugünkü videomuzda biliyorsunuz ki bu pazar günlerden ne? 14 Şubat. Ne günü? Sevgililer günü. Ağlamayacağım. Dinç durmam gerek. Evet. Evet. Şu an hepinizin burada olduğunu biliyorum. Saplar. Ya da sevgilisi olanlar. Olabilir yani. Olmaya da bilir. Bu da ayrı bir seçenek. Neyse çok uzatmadan konseptimize geçelim. Biliyorsunuz ki ben bundan yaklaşık 1,5 ay kadar önce bir video çekmiştim. TikTok, idollerin TikTok videolarına tepki. Dedim ki o sevilmiş gibi yaptı böyle. Böyle. Merhaba ben de buradayım falan dedi. Böyle bir o videoyu ne bileyim bana garip geldi. Dedim ki ikincisini çek Ali. TikTok videoları seviliyor. İzleniyor. Tabii de asla böyle bir şey demedim bu arada. Şaka maka. O zaman ne yapıyoruz? Başlıyoruz. Evet. Bu videoyu kullanabilmek için videonun sahibinden izin de aldım bu arada. Aşağıya açıklamalar kısmına videonun orijinalinin halini koyacağım. İzin aldım yani. İzinsiz almıyoruz. Hani bu video için çok büyük izinler alındı falan dermişim. Şeyden, devletten izin aldım. Şaka. Yani asla öyle bir şey yapmadım. Bu arada açıklama kısmında gerçekten linki mevcut. Gidip oradan lütfen daha sonraya izleye koymuştum ben bunu. Fazla cute. Sevmem bu kadar cute cute şeyleri. Çok tatlı lan. Ay bu şarkıyı geçen sene o kadar çok duydum ki. Reklam şarkısıydı bu değil mi? GNC'nin. 14 şubat. Ya bu şey değil mi? Bu Cemre Solmaz. Tek tanıdığım bu çünkü benim TikTok'ta. Evet, Cemre Solmaz'mış. Bak şöyle Meryem Can'dan tanıyorum onu da.
Sevgililer günü yine gelirken herkes ayrı bir panikken, ay ortasında cepler delikken, çiçekçi abla gülerken.
Oo, fazla cute. Bershka falan gördüm. Plan 1 var. Oo.
Ya, çok cute. Ay. Bu ne? Sugar'ımla bir gün. Yok, bunu beğenemedim. Bu güzel değil. Şimdi kesin bu var ya, sizin sevdiğiniz bir TikToker'dır. Tanımadığım için. Şey Nuri Taş'tan falan bağlıyorum kesinlikle. <laughs> Allah rahmet eylesin onu da vallahi. Çok sevdiğim bir kadın değil mi? Yani Allah rahmet eylesin. Ay çok tatlı. Ayıcıkları çok severim. Peluş ayıcıkları. Hiçbir şekilde var ya hayır diyemiyorum peluş ayıcıklara. İnanılmaz seviyorum peluş oyuncakları. Adamın yanı suratı şey değil mi?
Alo, kimsin?
Kazık yemişimdir.
Çıkaramadım, kimsiniz?
Bunlar Sarı Kabadayı şarkısı.
Kapat lan.
Yalnız burası tam böyle Instagram'da post çekmelik bir yer değil mi? Ve bu kimin şarkısı da vardı? Gülçin Ergül'ün sanırsam.
Bana hediye aldı.
Ara ara. Bip bip bip.
Kesin güzel bir şey aldı.
Aa, bu kızı çok seviyorum ben.
Mesaj atmış.
Bu kızı biliyorum ben.
Ayrılalım mı? Ne? Ne?
Mesut Ököse.
Ayrılalım ne demek? Nasıl ya? Sırf bana hediye almamak için benden ayrılıyor şu an.
Bu kızı ben çok seviyorum. Bu kız diğerlerine göre gerçekten çok daha güzel içerikler ürettiğini düşünüyorum ben.
Delirip
En azından kolaya kaçmıyor. Şuraya koyacağım ben. Biraz şu tarafa doğru bence.
Bugün canım sevgilim Berke Can'la en mutlu günümüz. 14 Şubat. Onu çok seviyorum. Bugün 1500 tane story paylaşıp milleti böyle kıskançlıktan çatır çutur çatlatacağım.
Bir şey değil mi? Sevgilim olunca mi.
Ay sevgilim yok, derdim yok. Ne 14 Şubat'ı ya? Şimdi her yerde el ele bir sürü sevgi ponçiği. Mıç mıç mıç.
<laughs> İşte dışarı her çıktığımda kusuyorumdur sen öyle kişi görünce.
Bugün evden çıkabileyim sinirim bozulmasın. Oturur PUBG oynarım daha iyi.
Her yıl olduğu gibi bu 14 Şubat'ta da yalnızım.
Ay bu da biz.
Alıştım artık buna. Bu benim kaderim. En iyisi romantik bir film açıp böğürene kadar ağlamak.
Titanic falan izleyeceğiz. Yazışmalar gıybetli. Kanjaymış, kalpli balonmuş. Sana 14 Şubat. Ablaya haline bak. Ay yeter artık, bu şarkı o kadar çok gına geldi ki şu an. Bu şarkıyı daha çok duyacağız bu arada. Aşağıymış, kalpli balonmuş. Olmasak olur mu? Sana 14 Şubat.
Çikolata dökmezse bu arada hiç benlik değil. Ay kar kürelerini de çok seviyorum bak. Yine dayanamadım. Aa, altın çikolatalar çok seviyorum. Aa, Toy Box. Ay küçükken ben onu çok yerdim. Kalpli çikolata. Ay kızın saçı çok güzel. Kim acaba bu? Tanımıyorum birazdan belki en sonunda çıkar. Saçı çok güzel ve makyajını çok güzel yapmış. Çok fazla beğenmedim. Ama saçı çok güzel yani. Hayalimdeki saçlardan. Aslı Güler'miş. Neydi bu şarkı? Şu arkadaki çocuk sevgililer günde mi değil mi? Şu sarı saçlı, şurası saçı sarı olan. Kafasında ayıcık tutan. Hiç hareket etmeyen. Ay yeter, gına geldi bu şarkıdan. Ben şayaymış, kalpli balonmuş, hiç almasak olur mu? Al sana 14 Şubat. <laughs>
Alo, kimsin?
Ay yine bu şarkı, yine Soner Sarıkabadayı.
Çıkaramadım, kimsiniz?
Ay kızın üstündeki ceket çok güzelmiş bu arada. Tanımıyorum yine kızı da.
Kapat lan.
Öbürleri daha güzel yapmışlar. Hani şu yukarıdan telefon sarkan vardı, o daha güzel yapmıştı. Karşılaştırmak gibi olmasın ama yani hiçbirini tanımıyorum sen Cemre Solmaz hariç. Bir de Merve Yalçın tanıyorum. O da şey Bella Bella'dan. Sana 14 şubat. Sevgilim yok.
Benim sevgilim yok, kafam rahat, karışan yok. Hiç aç gibi yoramam kendimi.
Bu kimindi? Ben bunu çok duymuştum geçen senelerde ya.
İhtiyacım yok,
Şimdi kimin olduğunu unuttum bak.
eden yok. Şifrelerimi soran yok.
Bu arada kız çok güzeldi az önceki. Ama benim sevgilim yok yapanı.
Kokudan hediye olur mu? Mumlu yemek doyurur mu? Ya aç kalırsın ya ödül alırsın kalbi. Yazışmalar gıybetli. Peluş ayıymış kalpli balonmuş hiç almasa olur mu?
<clears throat>
Merhaba, ben 14 Şubat'ta sevgili bulma bağımlısıyım.
Elimi vurdum.
Şşt, ıslık tutturamıyorum ey yavrum. Ama hepten gönlümüz gözümüz açıldı. Kaslığa bak sen. Vücut çalışıyorsun galiba. Alayım mı seni, motosiklet var ileride, kaçıralım azıcık.
Her şey 14 Şubat'ın yaklaşmasıyla başladı.
Alo, yetişin, çok yalnızım. Geberiyorum yalnızlıktan.
Eskiden çok arkadaşım vardı. Beraber köçek oynardık.
Ama artık onlar da yanımda değiller. Anlamıyorsunuz.
<laughs> Neden dağlar denize paralel? Neden kıdeye tuvalette ta? Neden tuvalette de kıdeye değil? Neden her şey düzenli olmak zorunda? Neden benim sevgilim yok?
Kendimi durduramıyordum.
Otoparkta balim yapmayın, araba sallanıyor.
Kapatın, daha fazla konuşamayacağım. Kapatın.
Ve bitti evet videomuz. Bu kadarmış. Evet. Videomuz buraya kadar. Aşkımız buraya kadar. Ay. Ay bugün çok fazla şarkı söyleyesim var. Sesim de o kadar güzel değil. Neden acaba bu kadar çok şarkı söyleyesim var benim bugün? Bilmem. Bilmem, çok söyleyesim var ama yani. İnanılmaz şarkı söyleyesim var. Söylesem mi acaba bir tane? Evet, şarkımızı da söylediğimize göre gitme vakti gelmiştir demek oluyor. Buraya kadar kimsenin izlemediğini biliyorum. Çünkü şu an video 45 dakika. Umarım editle bu videoyu 20 dakikanın altına düşürebilirim. İnşallahım lütfen amin. Her neyse. O zaman videomu beğenmeyi, yorum atmayı, kanalıma abone olmayı, abone olduktan sonra da o yanındaki küçücük bildirim çan işareti var. Ona basmayı unutmuyoruz. Tamam mı? Eğer ona basarsanız ve YouTube kanal şeyiniz, yok YouTube kanal değil, YouTube uygulamanızın bildirimleri kapalıysa onu da gidip açın ki benden tamamen bildirim alabilin. Bakın bildirim almanız benim için çok önemli falan dermişim. Çünkü izlemiyorsunuz başka türlü. İzlemeniz için bu önemli. İzleyin ki ben de daha çok video çekeyim. Daha çok böyle heyecanla video çekeyim, anladınız. Buraya kadar kimse izlemediği için artık videoyu rahat rahat kapatabilirim diye düşünüyorum. O zaman her zamanki şarkımızı söyleyerek videoyu bitiriyoruz. Kocaman kocaman öpüyorum. Kaptırmak mı anlayacaksın? Senin gibi birisine düşte görsen insanın ömrünü yersin. Son nefesine kadar tüketirsin. Kaptırmak mı anlayacaksın? Senin gibi birisine düşte görsen insanın ömrünü yersin. Son nefesine kadar tüketirsin. Şimdi sen düşün taşın. İkinci bir şans daha tanımıyorum. Aynı hatayı ikilemem ben.
Seni bir daha görmek istemiyorum. Soran sorana bak seni bana, konuşmama hakkımı kullanıyorum. Özgürsün şimdi sen, kafana göre takıl dönmüyorum. Soran sorana bak seni bana, konuşmama hakkımı kullanıyorum. Son bir kıyak bu da benden sana, kocaman kocaman öpüyorum. Evet, şarkımızda söylediğimize göre artık görüşürüz. Sizleri seviyorum. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Hepinize izlediğiniz vakte göre günaydın, iyi akşamlar, iyi öğlenler, iyi geceler veyahut başka şeyler işte. Her neyse. Bu vakte geçtiğimize göre, bu zaman dilimini de bitirdiğimize göre artık videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Benle kalın.
Hadi bye bye. Kocaman öpüyorum. Bye bye. Acaba daha kaç kere daha böyle yapacağım?